Mülkiyeti Şehitkamil Belediyesi'ne ait yirmi dokuz Ekim Mahallesi altı bin yüz on iki ada yedi parselde kayıtlı üç bin yüz yirmi beş virgül yetmiş bir metrekare imar durumu arsa, konut emsal bir elli beş olan arsa iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk üçüncü maddesi gereğince pazarlık usulü artırma ihaleye çıkarılmış olup muammen bedeli toplam otuz yedi milyon beş yüz sekiz bin beş yüz yirmi T L olarak belirlenmiştir. yirmi altı on bir iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on sıfır beşte yapılacak olan ihaleye ilişkin son müracaat tarihi yirmi beş on bir iki bin yirmi beş Salı günü saat on yedi olarak belirlenmiştir. Bu süre içerisinde bir iştirakçının müracaat ettiği anlaşılmış olup ihaleye geçildiğinde ihaleye katılanların teklif bedelleri aşağıdaki gibi olup işbu artırma tutanağa katılan iştirakçı ve ihale komisyonu tarafından imza altına alınmıştır. İhaleye bir istekli vardır. Mustafa Ataş. İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır. Dosyada bir eksik bulunmuyor. Teklif zarfını açıyoruz. otuz yedi milyon beş yüz on bin T L. Evet Mustafa Bey. otuz yedi milyon beş yüz on bin T L üzerinden bir fiyat teklifi istiyoruz sizden. Başka bir şey daha duymak istiyorum sizden. Bu otuz liradan yirmi liradan bir şey olacak gibi bir şey değil. Sonuçta otuz yedi milyonluk bir mal alıyorsunuz. Yani bir teklif alıyorsunuz. yirmi dokuz Ekim Mahallesi, yirmi dokuz Ekim Mahallesi kıymetli bir yer.
Tekrar söyleyeyim, bizler daha önce de söylüyoruz bunları ama e, tek katılımcı olmak demek bu orayı almak anlamını taşımıyor. E, komisyonlara karar veriyor. O yüzden e, hem zamanınızı hem paranızı harcamakla ilgili bir problemimiz var.
Şimdi hala burada on kişi de olsaydı, bir aşağı yukarı vereceğimiz fiyat buydu.
Evet. O zaman o işte aşağıda aşağıda olanı söyledin, yukarıdaki olanı söyle. Bakalım bu duruma, tamam mı? otuz yedi milyon beş yüz otuz bin.
Taksitli olsaydı ona göre fiyat verirdi.
Evet.
Süre de kısıtlı. Bu parayı bulmak için biz mecburen olacağız, şey yapacağız. Yani bundan dolayı yani fiyat vermek fiyat değil.
Bizim mallarımız bizim mallarımız kısmetlidir. Ee, ben bereketlidir. Aynen başkanın söylediği gibi. O yüzden sizin için hakkınızda hayırlısı olsun. Sizden verilecek bir son fiyatınızı bekliyoruz. otuz yedi milyon beş yüz otuz demiştiniz.
otuz yedi milyon beş yüz elli.
otuz yedi milyon altı yüz mü dediniz, anlamadım. otuz yedi milyon.
beş yüz elli. yedi milyon beş yüz elli.
Peki. otuz yedi milyon beş yüz elli bin T L. Peki, teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Sağ olun.